Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena nebiyyena la nebiyye ba'deh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve men ittaba'a bihediyihim ila yevmiddin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fa'lemu inne hayral hediyi kitabullah ve hayral hadisi hediyi nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve inne şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetun bid'a ve kulle bid'atun dalâle ve kulle dalâletin finnâr. قال الله تعالى في محكم الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله إلى آخر الآية. وقال الله تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. صدق الله العظيم. Muhterem kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Bugün hutbemizin konusu, Rabbim lütfederse, Kur'an'la tanışarak, Kur'an'ın kapısından girerek Müslüman olmuş, çok yüksek trajedi sahip bir İngiliz gazetecisinin öyküsünü sizlerle paylaşacağız inşallah. Biz o bayanın Kur'an'la tanıştıktan sonra nasıl bir Müslüman hanım olduğunu bir görelim. Ondan sonra hayatımızı böyle alıp Allah için bir değerlendirme tutalım. Okuduğum ayet şu. Nisa suresi 136. ayet. Ey iman edenler! Allah'a ve onun Resulüne ve inmiş olan kitaba, önce inmiş olan kitaplara iman edin. Allahu Ekber. Ey iman edenler, iman ediniz diye başlıyor.
Şimdi bu ayeti okumadan şöyle cadde ve sokaklarda dolaşan, ben Müslümanım diyen insanlara şu soruyu yönelttiğin zaman ayet değil de kardeş Allah için gerçek manada iman et dediğin zaman inan çok beklemediği bir tepkiyle karşılaşırsınız. Buna kızmamıza gerek yok. Bunu Yüce Rabbimiz bizlere söylüyor. Ey iman edenler, iman ediniz. Ne demek? Biz o yiğit bacının öyküsüne geçmeden önce bu ayeti kısaca sizlerle paylaşalım ne demek istediğini. Ey iman edenler! Siz gözlerinizi açtığınız zaman önünüzde bir İslam mirası vardı. Anadan babadan doğma Müslüman oldunuz. Ama bu Müslümanlığınızı alıp da bir Kur'an'a götürmediniz. Bir vahye sunmadınız. Dedem Müslüman, nenem Müslüman, annem Müslüman, babam Müslüman, ben de Müslüman çocuğuyum. Babam hacı, ben de onun oğluyum. Babam şeyh, ben de onun evladıyım vesaire. İyi de yani gözlerini açarken önünde hazır bulduğun bir İslam anlayışının Kur'an'a göre uygun, Kur'an'a göre olup olmadığını, Kur'an'a uyup olmadığını hiç tetkik, hiç değerlendirme yaptın mı Allah rızası için? Çok önemli bir sual. Ya ben bu hazır bulduğum bu din anlayışını, bu ibadet anlayışını, bu ibadet uygulamasını ya Allah'ın kitabına uygun değilse, ya içine bir takım girdiler ve çıktılar olmuşsa, ya Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a inen o Kur'an'la örtüşmüyorsa, ya Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın yaşadığı o Kur'an'la paralel değilse, o zaman halim ne olur? Çünkü ben yarın kıyamet gününe gittiğim zaman Allah muhafaza, Allahu muhafaza, maazallah, Rabbim bana dese ki senin inandığı din anlayışın, senin yaşadığın din hayatı benim indirdiğim Kur'an'a uyumlu değil. Bunu nasıl telafi edeceğiz kardeşler? Bunu nasıl telafi eder bu insan? İlahi, ya ben filandan duydum, bundan duydum, ondan duydum. Onlar bana öğrettiler, ben de inandım, inandı gibi de yaşadım. Allahu Celle Celal Araf suresinde bir ayete diyor ki, biz bu Kur'an'ı size indirdik ki siz yarın Rabbimiz bu Kur'an sadece aramızda iki fırkaya indi de biz o Kur'an'ın içeriğinde olan bitenden habersizlik demeyesiniz. Biz bu Kur'an'ı size indirdik. Ayet diyor. Mazeret Allah kabul etmiyor.
Ve biz onu artık telafi etme şansımız da yok. Geri dönüş yok ya. Allah rızası için diyorum. Bu ayet biliyorsun ne diyor? Siz dünyada her şeyinizi denetime tabi tutuyorsunuz. Her şeyin bir denetim istasyonu var değil mi? Her şeyi denetime tabi tutuyoruz da ama bu dinimizi neden bir denetim istasyona sokmuyoruz? Neden o kadar rahat davranıyoruz? Hasan Eker kardeşimi bundan 2 hafta, geçen hafta ve ondan önceki hafta, yani 2 hafta peş peşe verdiği hutbeler hakikaten çok enteresan, ilginç, muhteşem, ibret verici şeyleri anlattı değil mi? Ya o insanın kalkıp da Allah adına bir hayır işliyorum derken şirke düştüğünü hiç farkında değil bile. Bütün bu problemlerin ana kaynağı, temel kaynağı nereden kaynaklanıyor? Dinle ilgili söylemlerimizi, dinle ilgili eylemlerimizi Kur'an'a müracaat ettirmiyoruz. O ölülere mahsus kılınan o mazlum Yasin suresi, hemen ilk başındaki ayeti bir hatırlayalım. Yasin vel Kur'anil Hakim. Her şeye göre hüküm veren, her şey hakkında hükmünü veren. Hakim oradan geliyor. Hakim aynı zamanda Allah'ın da bir esmasıdır değil mi? Yasin vel Kur'anil Hakim. Kainatla ilgili olan biten ne varsa, başta insan olmak üzere ve dinle alakalı ne varsa hükmünü veren bir kitap. Hakim bir kitap. Niye biz o hakimin mahkemesine, niye biz o hakime müracaat etmiyoruz kardeşler? Hep peşin alıyoruz. Çoğunluğa bakıp hareket ediyoruz. Çoğunluk neyse doğruluk orada, anlayışı maalesef bizi mahvetti. Elhâkumut tekasur. Allah rızası için o sureyi bir okuyunuz. İşte o çoğunluk psikolojisi sizi mahvetti. Sizi yıkıp yaktı. Çoğunluk buradaysa tamam. Keke burada yanlışsa o zaman demek ki hak kekeyle değil. Olmaz. Allah'ın böyle bir ölçüsü yok. Eğer Allah'ın böyle bir ölçüsü olsaydı Allahu Celle Celal kana İbrahim ümmeten vahideten kaniten lillah. İbrahim tek başına bir ümmetti. Tüm benliğini Allah'a teslim etmiş bir insandı. İbrahim Allah katında bir ümmetti, bir topluluktu demezdi Rabbimiz. O zaman bu mescidi takvaya gelen Müslüman kardeşlerime istirhamım şu. Ve şu hutbeyi dinleyen bütün Müslümanlara istirhamım şu. Allah rızası için dinle ilgili olan biteni lütfen Kur'an'a götürünüz ne olur. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi Benden sonra benimle alakalı bir sürü şeyler duyacaksınız. Ve o bütün duyduğunuz o şeyleri hepsini Kur'an'a götürünüz. Buhari'de geçen bir hadis bu. فَاِنْ وَافَقَهُ فَخُذُوا وَاِنْ خَالَفَهُ فَتْرَحُوهُ. Eğer Kur'an'la örtüşüyorsa biliniz ki ben söylemişim, alınız. Eğer Kur'an'la örtüşmüyorsa atın gitsin. Kardeşler, Peygamber böyle diyor. Bizim de böyle yapmamız lazımdır. Geçelim o Müslüman kadının hayat öyküsüne. Hani biz hep dillerde bir kelime söylüyoruz. Öncü Kur'an nesli. Biz bu kelimeyi derken kimleri kastediyoruz? Muhammed Mustafa'nın eğitimi altında vahyiyle yetişen o Arap bedevilerini kastediyorduk, değil mi? Vahiy gelmeden önce birbirlerini akşama kadar boğazlayan, birbirlerinin kafasını kesen, zengini fakiri ezen, ondan sonra varlığı yoksulu ezen, böyle bütün ahlaksızların diz boyu olduğu bir Arap çölünde inen bu Kur'an o bedevileri bütün insanlığa örnek olacak Kur'an'ın eşsiz nesli olarak meydana çıkarıyor, ortaya çıkarıyor. Onlardan bir tanesi demeyin sadece onlarda kalmış, bakınız. Şimdi 2001 18 Eylül 2001 tarihinde İkiz Kulelerin vurulduktan sonra The Sunday Express gazetesinin muhabiri Yvonne Ridley adında bir hanımefendi. Bu hanımefendi bir şekil kaçak yollarla Afganistan'a girmeye çalışıyor ve girmeyi de başarıyor. Girer girmez 10 gün zarfı içerisinde o Bedevi Müslümanlar dediğimiz Taliban tarafında esir alınıyor. Şu anda topraklarının istiklalini, bağımsızlığını, hürriyetini Amerikan emperyalizmi karşısında savunan o yiğit Müslümanlar tarafında esir alınıyor. Bu bayan Taliban mücahitlerin elindeyken küçük minnacık kızı bir mesaj yayınlıyor. Aracıyla, internet aracıyla, ne olur annem kimin elindeyse sizlerden ricam budur. Annemi bırakınız da doğum günümü annemle birlikte kutlamak istiyorum. Tabi bu mesaj Taliban mücahitlerine varır varmaz ne dersin diyor, ne düşünüyorsun? Beni bırakmamı istiyorum, bırakınız beni diyor. Seni bırakırız ama bir şartla. Bakınız bu şeyi kaçırmayın Allah rızası için. Şimdi o bekler ki bu kadar fidye vereceksiniz, bu kadar para vereceksiniz. Böyle bir talepte bulunmuyorlar. Londra'ya varır varmaz gidip bir Kur'an alacaksın, anlayacağın dilde o Kur'an'ı araştıracaksın, irdeleyeceksin. Müslüman ol demiyor ona.
Kardeşler, Müslümanlar işte böyle kendi değerlerine güveniyor. Bu da Müslümanların kendi değerlerine olan bağlılığı ve güvenin timsali değil midir Allah rızası için? Çünkü bu dinde öyle bir potansiyel var ki Allah'ın adıdır, ne atom, ne top, ne tüfek, hiçbir şey bunun yanında kıyaslanamaz. Kafirlerin bunca müminlerden tir tir titremeleri ve korkmaların nedeni de burada yatıyor. Çünkü bu din muazzam bir potansiyel, bir güç barındırıyor. Yeter ki insanları emr olunduğu gibi o dinin orijinaliyle, halisiyle tanıştığını gerisine karışmayınız. Bakalım gerisi ne olur. Çünkü Yuan Ridley Taliban Müslümanlarının nasıl ona davrandıklarını, nasıl muamele ettiklerini şahit olmuş. Kendi namuslarını koruduğu gibi onun namusunu da korumuşlar ve el dokundurtmamışlar. Sizlerden rica ediyorum, bakınız bu Suriye ve Irak'la ilgili çeşitli haberler geliyor. Efendim orada Müslümandır, çocuk kesiyor. Müslümandır, bunu kesiyor, şunu kesiyor, bunu boğazlıyor. Kardeşler, ben hiç bu haberlerin bir tanesine güvenmiyorum. Kesinlikle. Çünkü benim Rabbim diyor ki İn ca'akum fasiqun bi nebe'in fetebeyyenu. Eğer bir fasık gayrimüslim size bir haber getirirse o habere güvenip de hareket etmeyesiniz diyor. O habere göre karar vermeyesiniz diyor yani. Şu anda bize ulaşan haberlerin %90'ı kimlerden geldiği malum. Onun için biz insaflı olmak zorundayız. Ben kesinlikle öyle bir şey bir Müslüman yapamaz. Müslüman bir karıncaya dahil dokunamaz. Dolayısıyla Yuan'ı serbest bırakıyorlar. Serbest bırakıyorlar. Yuan Londra'ya varır varmaz o da sözünde sadık kalıyor, sözüne bağlı kalıyor, verdiği söze bağlı kalarak gidip bir kütüphanede bir Kur'an İngilizce tercüme edilmiş bir Kur'an alıyor. Ve Kur'an'la tanışıyor. Aylarca Kur'an üzerine tefekkür ediyor, tedebbür ediyor. Sonunda mı? Sonunda çok mümin, Kur'an ehli bir kadın olup çıkıyor. Ve kendisine yöneltilen bir soruya şöyle cevap veriyor. Soru şu: Nasıl buldunuz Kur'an'ı? Uzun uzun bu araştırmanın sonunda Kur'an'ı nasıl gördünüz? Verdiği cevaba bir bakınız Allah rızası için. Nefes kesici diyor. İnsanın soluğunu kesiyordu diyor. Hani bir ayeti hatırlayalım da Enfal suresinde اِذَا زُكِرَتْ آيَاتُ اللّٰهِ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman yürekleri aza gelir yani. Eyvallah. Vallahi insanın nefesini keser.
Daha ne buldum diyor Kur'an'da? Ben Kur'an'da öyle bir sure buldum ki adı Kadınlar Suresi, Nisa Suresi. Meğer Kur'an kadınlara öyle bir değer veriyor ki çağın maymunları, medeniyet maymunları, medeniyete soyunmuş olan aşağılık maymunlar kadın haklarından bahsediyor. Onlar nerede? Kur'an'daki kadın hakları nerede? Bir kez kıyaslamam hata diyor. Ve bir de belimi iki büklüm yapan şu Fatiha-i Şerife oldu diyor. Hani hep ölülere okuyorlar ya. Ölüler suresine dönüştürdüler bunu da. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız senden yardım dileriz, yalnız sana kulluk ederiz ayetidir. Eğer biz Müslümanlar, bakın aynı onun kelimesi ilave yapmıyor, harf aynı. Biz Müslümanlar bu iki ayeti anlayabilseydik bugün bu durumda olmazdık. Eğer biz Fatiha'daki mesajı gereği gibi kavrasaydık, bugün Amerika Afganistan'ı işgal edemezdi. Bugün Amerika Irak topraklarını paya paya yapamazdı. Bugün emperyalistler İslam ülkelerinde cirit atamazlardı diyordu. Kur'an bize şunu diyor. Yuvan diyor. Biz hepimiz biriz, birimiz hepimiziz. Ben yok. Ben kavramı yok, biz kavramı vardır. Ve ikinci cümle şöyle kullanıyor. Eğer biz bu Fatiha'yı gereği gibi anlasaydık, Afrika'daki topraklarımız, Sudan'daki toprağımız, Eritre'deki toprağımız, Filipin'deki toprağımız, Moro'daki toprağımız işgale uğramayacaktı diyor. Allah billah aşkına şu 40 yıldan belki bir 50 yıl, 60 yıldan fazla ben Müslümanım diyen bu topraklardan konuşurken yüzde kaçı kaçı bizim topraklarımız diyor, diyebiliyor. Yüzde kaçı kaçında duyuyorsunuz Allah aşkına? Ya Rabbi, bu bayanın işte o sahte sınırları alt üst eden, İslam ümmetin bilincini tesis eden bilince ve şuura bak. O topraklardan bahsederken bizim topraklarımız diyor. Sudan'ın toprağı, işte Bangladeş'in toprağı demiyor. Bizim topraklarımız bizim. Fatiha bir de şunu diyor Yuvan. Ne güzel Fatiha anlamış. Allahu Ekber. Arapçayı da bir kelime de okumamış.
Namaz, biz nasıl namazda saf isek, saf safa duruyoruz ya, yan yana, omuz omuza duruyorsak, bu namazın ne anlam verdiğini bir anlayabilseydik bu hallerde olmazdık. Müslümanlar omuz omuza olmalı. Olmasalar leş kargaları böyle onların bütün değerlerini alt üst edecekler. Namazın bize verdiği mesaj bu. Saf saf olmalıyız. Aramızda kesinlikle su sızmamalı. Şeytanın fitneleri ve desisleri girmemelidir. Namazda bunu anlamamız lazımdır. Sadece günün 5 vakitinde değil, haftanın 7 işte 24 saatinde değil, sene 12 ay ve ömrün topyekününde hepsinde İslam ümmeti bir tek vücuttur. Bunu anlamamız lazım. Kur'an bize bunu diyor. Ve şöyle bir şey diyor. Ben bu Kur'an'ı okurken ve anlattıktan sonra eyvah şu Batı medeniyeti zalimi meğer İslam'ın ne kötü bir karalıyor da. İslam'ın aleyhine dezenformasyon nasıl bir kampanyada sürdürüyor. Vallahi Avrupa halkı dönüp de bu Kur'an'ı araştırırsa ben teminat veririm ki senede belki %30'lardan daha fazla Müslümana İslam dinine girecektir. Yuvan Müslüman oldu. Yuvan Kur'an'ı anlayarak teslim oldu. Londra'da müthiş şu anda bir İslami mücadelesi vardır. Mücadelesini ilk ailesinden başlayarak çok mükemmel de çalışıyor. Rabbim daim etsin. Şimdi soru şu, şunu diyorum. Bunu diyerek hutbeme son vermek istiyorum. Yuvan Kur'an'la tanıştı. Kur'an'ı bir mümin kadın oldu. Ve Kur'an'ı baştan sona anlayarak böyle tahlil etti, tetkik etti, irdeledi, araştırdı. Kur'an'ın kapısıyla Müslüman oldu. Vahyin kapısıyla girerek Müslüman oldu. Allah için toplumumuzda, bizim halkımız içerisinde ben Müslümanım diyen, anadan babadan doğma Müslüman olan yüzde kaçı Kur'an'ı baştan sona anlayarak bir kezliğine olsun böyle bir zahmete katlanarak okumuş kaç kişi vardır? Darısı bizim başımıza diyorum. İşte kardeşler, çözüm şu: Kur'an'ın dediği gibi biz vahyin kapısında girerek Müslüman olmak zorundayız. Allah'ın istediği bir Müslüman olmak zorundayız. Değilse böyle bu pürmelal, bu perişan vaziyete devam olup gideriz. Ve birileri bizi böyle köle gibi kullanmaya devam edecekler. Ya Rabbi, hayatını hakkıyla senin dinini tanıyıp, Kur'an'ı araştırıp, anlayıp da ona teslim olmuş olan kullarından eyle bizi.
Ya Rabbi, hakkı hak olarak bilip ona teslim olup, batılı batıl bilip ondan en güzel şekilde kaçınan Müslümanlardan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblaga nizam kelamullahi melikil azizil allam. Kama kâlallahu teala fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u la ve ansitu leallekum turhamun.